Bunlar kayıt dışı iş yapamazlar. Yani bankadan gidip de ya müdürüm be bana şuradan bir 1 milyon lira kredi ver de açıktan vereyim ben sana faizi diyebilir misin? Hepsi kayıt işine girdiği için <laughs> mecburen vergi de mecbur gözüküyor. Tabii amortisman olarak neler yaptıklarını bilmiyoruz ayrıca. Bana sorarsanız bu rakamlar dolar bazında baktığında bu adamlar para falan kazanmamışlar. Yine buna rağmen gizlemişler. Dolar bazında. Türk parası 2 milyar lira. Ne demek ya Türk parası 2 milyar lira? 40 milyon dolar para demek ya.
25 milyar Garanti Bankası'nın abi, bu 1 milyar dolar bile değil.
<laughs> Yani Ali ya çok komik ya. Ya 1 milyar dolar o serseri Elon Musk'ın günlük masrafı ya.
Abi şimdi bombayı söyleyeyim. Türkiye'nin 2024 yılı vergi rekortmenlerinde birinci sıra Selçuk Bayraktar. 2 milyar 767 milyonla.
Olmaz böyle bir şey. Bak Ali, gidelim.
İkinci sıra Haluk Bayraktar. Bir saniye abi. Üçüncü sıra isimsiz. Dördüncü sıra Rahmi Koç 757 milyonla abi. Ama Bayraktar kardeşlerin kendi isimleri şahıs olarak 1 ve 2'de çıkarken şirket olarak niye hiçbir yerde yoklar?
Ali,
Yani ilk 20'de yoklar abi.
o çok hesap uzmanlarına sorulması gereken bir soru.
Ben bilmiyorum abi yani nasıl bir şeydir bu yani.
Olmaz
Sonuçta şirketin dışında kendi ayrı şeyleri mi var abi bunların?
Yok, bir defa bunlar çok ayıp şeyler. Gelecekte bunlar çok tartışacak Türkiye'nin genç kuşakları. Çok.
Abi Koç'tan daha çok vergi veriyorlar. İlginç ama şirketleri ilk 20'de yok.
Bilmem Ali. Ali bu soruyu bana sorma, bilmiyorum. Ben bilmediğim soruya bilmiyorum cevabını veririm.
Neyse. Tamam abi.
Bilmiyorum.
Ya belki bilmiyorsundur da fikrin vardır abi.
Ama bir örnek vereyim. Ali bir örnek verebilir miyim? İsim vermeyeceğim.
Evet abi.
Anlayanlar kimdir anlayacak. Üç büyük kulüplerden birinin başkanlığını oynuyordu bir zamanlar bir iş adamı. Böyle çok büyük iş adamı falan filan değildi yani. Ama ülkenin o dönemdeki en ünlü süperstar sanatçılarından biriyle aşk hayatı yaşadığına dair haberler yayılmaya başladı gazetelerde. Aa, bir baktık X kulübüne genel başkan olacak. Galiba yardımcı oldu, başkan olmak için çalışıyor. Spor sayfalarında her gün o. Magazin sayfalarında her gün o. Vergi rekortmeni oldu. İlerleyen, ben de o zamanlar bir şirkette henüz daha genel müdür falan değilim. O şirketin getir götür elemanlarından biriyim. Zaman zaman da cuma günleri de tahsilata çıkıyorum. Fatura götürüyorum. Faturayı verip paramı alıyorum. Şirketin parasını da alıyorum falan.
İşte kısmet etti. Gene ilerleyen yıllarda o abimiz de Allah rahmet eylesin. Yattığı yer nur olsun. Her şeye rağmen nur olsun. <laughs> Abimiz dinlerken şaşırdım ya. O kadar samimiydi ki bana karşı. Kafamız da iyiydi. Birkaç kişiydik beraber. Kafamız da iyiydi hepimizin. Dedi ki vergi rekortmeni olduğum senede şirketim batmak üzereydi. E niye vergi rekortmeni oldun? Ya vergi rekortmeni olunca bankacılar dedi bilançoya tav olurlar. Bilanço iyi mi, sahi mi, doğru mu, yanlış mı bilmezler. Yeter ki bir de elinde tapun olsun. Nasıl tapun olsun? Tapu tarla. Mesela 1000 dönüm arsa, tarlan olsun. Tarla mı arsa mı dedim. Tarla dedi ya, ne arsası ya? Sen ona arsa yap gibi dedi, imarlıymış gibi <laughs> gösterirsin. Vergi rekortmenisin dedi. Bilmem kimle çıkıyorsun dedi. Her gün gazetelerdesin. İster inanın ister inanmayın. İnanmamak serbest. Adını verirsem şu anda çocuğu Türkiye'nin büyük medya patronlarından biri. Adam böyle zengin oldu. Sonra ilerleyen yıllarda öğrendik. Aşağısı daha da karanlıkmış. Neyse oraya girmiyorum. Girmek de istemiyorum. Ve Turgut Özal geldi. Başbakan oldu. Başbakan yardımcısı oldu. Pardon. Bülent Ulusu hükümeti vardı. O günlerde bir sıktılar kamu bankalarını. Arkadaş batıyordu az daha. Yani Ali'cim bu temellerle kuruldular ve hala öyle götürüyorlar.
Anladım.
Onun içinde pek çoğunun ismi çıkmıyor. Böyle kuruldu.
Fikret Özcan diyor. Fikret Özcan
Kamuyu soyarak zengin oldular. İsim vereceğim şimdi. Yaşıyorlarsa oğlu itiraz etsin. Cakkami dedi ki bir gün bana derken sadece bana birkaç kişi dedi Cakkami dedi ki Türkiye'deki Koç dahil şirketlerin hepsinin borçları, normal borçları alacaklarından ve servetlerinden fazladır. Şu anda hepimiz batıkız demiştir. Hepimiz batıkız. Tekerlekleri çeviremediğimiz gün hepimiz düşeriz demiştir. Bilmiyorum. Ben
Erdoğan Koç'un %90 vergisini affetti abi.
ya bilmem bak oraları bilmiyorum. Ben geçmişten bahsediyorum.
Anladım abi. Fikret Özcan diyor ki bankaların karının büyük oranda devlet tahvilinden yani vatandaştan çıkmış vatandaşa girmiş diyor.
Ali, Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye değil canım. Ama o Türkiye olacak. Önünde sonunda o Türkiye olacak. Başka yarışamayız Ali. Artık dünya yarışan ülkeler dünyası haline geliyor. Büyük ülkeler büyüklüklerini bilecek, küçük ülkeler hadlerini bilecek. Ama kimse kimseyi sömüremeyecek. Bu yapay zekadan bu kadar korkmayın. Ya ne olur korkmayın. Allah aşkına korkmayın. Dünyayı en az 300 sene çok güzel günler bekliyor. Bana göre en az 300 sene. Ya bakın Ali, şimdi Kendimi övmek için söylemiyorum ama ben hakikaten ekonomistim. 2008, 2010 bu yıllarda Amerika'daki parasal gevşemenin Amerikan ekonomisini kurtaracağını iddia eden herhalde birkaç kişiden biriyim. Recep Tayyip Erdoğan o dönemlerde diyordu ki bizi teğet geçecek falan diyordu. Ben de diyordum ki ya bizi tam teğet geçmesin, bırakın içimizden geçsin. Ama diyordum bu gelen paraları değerlendirelim. Abi yapmadılar. Yol yaptılar, inşaat yaptılar, havaalanı yaptılar. Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Ulan bas parayı, bas Türk parasını, ver özel sektöre, özel sektörü yatırım yapmak şartıyla. Yatırım, üretim, istihdam ve teknolojik yatırım yaptık mı? Ya hiçbir şey yapmadık. Ahan da vergi rekortmeni dedikleri damadın şu anda kullandığı yazılım, yapay zeka yazılımı, neyse. Ne olduğunu herkes biliyor artık. Bütün dünya biliyor.
Neyse, şirket olarak ilk 20'de yok. Kişi olarak ilk 1-2'de çıkıyor. O ilginç geldi bana.
Ya.
Abi son bir şeyle bitirmek istiyorum. Ümit Özdağ geçtiğimiz gün bir açıklama yaptı. Kemal Bey seçimleri kazanmak istemedi. Kendisine eğer benim İçişleri Bakanlığımı ön plana çıkartamazsanız bu seçimi kaybedeceksiniz. Çünkü ikinci turda oy verecek seçmen sizin Erdoğan'dan Cumhurbaşkanlığını devralmanızı değil, benim Soylu'dan İçişleri Bakanlığı'na devralmamı görmek isteyen seçmen dedim. Kılıçdaroğlu kaybedersem kaybedeyim diye cevap verdi. Ben de abi Ümit Özdağ'a dedim ki Sayın Ümit Özdağ bir kez olsun ilk turda adaylaşmasına katkı sunduğun ve arkasında durduğun Sinan Oğan'ın ikinci turda Erdoğan'ı desteklemesiyle ilgili bir öz eleştirini duymadık. Aradan yıllar geçmiş, ne anlatıyorsunuz? Kılıçdaroğlu o metni açıklasaydı ve sizi İçişleri Bakanı olarak ilan edeceğini açıklasaydı %48 bile oy alamazdı dedim. Sen bu konuda ne diyeceksin abi?
Aynen sana katılıyorum. Ümit Özdağ onu boş versin. Sinan Oğan kimin adayıydı?
Abi Sinan Oğan muhalefete gidecek oyları kendine çekti aslında yani birinci turda.
Kimin adayıydı? Kimin adayıydı? Kimin adayıydı? Kimin?
Ya Ümit Özdağ'ın adayı kimin adayı olacak?
Ne bitti kardeşim? Zaten Ali, pardon, hani İsmet Paşa'ya mal ederler. İsmet Paşa muharebeyi kaybeden komutanı sormuş. Niye kaybettiniz muharebeyi? Komutanım demiş barut yoktu deyince sayma gerisini demiş. Abi bitti. Ümit Özdağ'ın adayı kimdi? Sinan Oğan'dı abi. Ümit Özdağ nasıl bir karakter ki, nasıl bir lider ki ikinci turda Sinan Oğan'a çekil kardeşim. Çekil geriye, açıklamayı ben yapıyorum. Siyasal İslam'a yol yok. Kemal Bey'i destekliyoruz. Atatürk'ün kurduğu partiyi ve Atatürk'ün kurduğu partinin genel başkanı destekliyoruz deseydi Kemal Kılıçdaroğlu %3, %54'le seçimi alırdı. Yalan mı söylüyorum? Hadi gelsin benimle tartışsın. Ümit Bey gelsin benimle Tartışsın.
O zaman size bir cümle O zaman bir şart.
Ümit Özdağ bugünkü Türkiye'nin bak, Ümit Özdağ bugünkü Türkiye'nin bu hale gelmesinin birinci sorumlularından biridir. Cezaevindeyken çok korudum onu. Çok korudum. Yine başına bir iş gelirse yine çok korurum. O ayrı. Onlar ayrı şeyler. Ama bugün Türkiye'de konuşmaması gereken kişilerin başına Ümit Özdağ geliyor. Susacak. Haddini bilsin. Haddini bilsin. Haddini bilmiyor. Sinan Oğan'ı seçime sokan odur. Bahaneye bak. Biz diyor, o diyor, ne diyor? Ben diyor Demokrat Parti ile beraber girdim seçimlere diyor. O diyor Erdoğan'a destek vererek bir şeyler söylüyor. Ya ne ayıp şey ya. Ne ayıp şey ya.
Adalet Partisi ile seçime girdi.
Adalet Partisi. Ya ne ayıp şey ya. O çocuk Adalet Partisi'nin genel başkanı mücadele.
Vecdet Öz. Vecdet Öz.
O da sağcı. O da sağcı. Neden? Çünkü Atatürk ilke ve inkılap.
Ama eski CHP belediye başkan adayı Beylikdüzü'nde abi.
Bak ama Atatürk ilke ve inkılaplarının sadık bir temsilcisiydi Vecdi Öz. Vecdet miydi? Vecdet Bey.
Vecdet Öz abi.
Evet, Vecdet Öz. Ümit Özdağ niye sahip olamadı? Ne oldu? Yarın bir gün başka bir şey oldu mu diyebilir ki vallahi Sinan Oğan kaptı milyonları gitti. Pes yani. Sen demek milyonları kapacak birisini Cumhurbaşkanı adayı göstermişsin. Sen de o kadar adam tanıyormuşsun dersin, çıkarsın işin içinden. Gelsin benle tartışsın Ümit Bey. Ümit Bey Türkiye'nin içinde bulunduğu şu durumun en bir numaralı sorumlularından birisidir. Siyaset yaptı değil. MHP'ye karşı yapılan da yanlış. Sonra Meral Akşener'le yola çıktın kardeşim sen. Ya Meral Akşener yola çıktı. Meral Akşener ve arkadaşlarını ilk olarak kim sattı? Ümit sattı. Başka Sinan sattı. Dünyada ortağını satan herkes, birisi ortağını satıyorsa birisi herkesi satar kardeşim. Bak tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Bir kişi ortağını satıyorsa ondan sonra kiminle ortak olursa olsun onu da satar. Ya bunlar Meral'i de sattılar, Devlet Bahçeli'yi de sattılar ya. Herkesi sattı bunlar kardeşim. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nda değil. Kemal Kılıçdaroğlu olayında ise Türkiye'yi sattılar. Yazık olsun. Yazıklar olsun. Ve hala bu halk %6, %7 diyor. Zafer Parti'ye oy veririm diyor. Ben ne diyeyim abi ya? Ya biz boşuna savaşıyoruz demek ya. Boşuna mücadele veriyoruz. Malı bunlar diyor. Biz kendimiz.
Metropol'ün son anketinde İYİ Parti, Zafer Partisi ve Anahtar Parti toplam %16 yapıyor abi.
Güzel.
Memduh abi öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hiç yayın saatimizde olmayan izleyicilerimizin bizi saat 22.30'da görmeye alıştığı bir saatte değil, 20.30'da izleyicilerimizin karşısına çıktık.
Nerede?
Şu anda 3600 izleyici var canlı yayında. Oldukça iyi bir sayı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Anlattıkların için de çok teşekkür ediyorum abi. Sen konuşmaya devam et. Bence
Yok, ben konuşmaya devam etmiyorum. Ben şimdi heyecanla Fenerbahçe maçını
yok yok yok. Genel olarak söyledim abi. Buradan sonra anlamında söylemedim.
Yayını bitiriyoruz. Yayını bitiriyoruz. Konuşmaya devam et. Türkiye'nin farklı seslere, farklı alternatiflere ya da farklı okumalara ihtiyacı var. Katılırsınız ya da katılmazsınız. Ama en azından araştırmanıza, tartışmanıza farklı bir bakış açısı kazanmanıza neden olur diye düşünüyorum. O açıdan çok sağ olasın Memduh abi.
Abi estağfurullah.
İyi seyirler, iyi seyirler diliyorum abi.
Estağfurullah. Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim.
Son sözünü alarak kapatalım abi.
Bir şey söyleyeyim müsaade edersen Ali'ciğim. Ben arkadaşlarımdan bir tek şey rica ediyorum. Ne olursunuz beklentilerinizi hep olumlu olarak yapın. Lütfen. Ve artık lütfen şunu kabul edelim. Türkiye'yi bu kadar uyuşuk hale getiren arabesk şarkı sözleridir. Ülkelerin kültürleri, ülkelerin, milletlerin karakteridir. Abi bizim kültürümüzde neşe yok ya. Ki biz Nefi gibi bir hiciv ustasını yaratmış bir milletiz. Biz Nasrettin Hoca'nın torunlarıyız. Bitti bunlar ya. Türkiye 1960'lı yıllardan sonra, 27 Mayıs'tan sonra çok kötü bir karamsarlık içinde sokuldu ve karamsar filmler, hep ağlayan, halen bakıyorum şimdi diziler ise bu seferkiler ise o onun karısına, o onun kızına, o onun... Ya bu böyle değildik biz ya. Ya ne oldu bize ya? Çok dejenere bir toplum haline geldik ya. Elitlere düşmanız. Elitizme bir defa kesin düşmanız. Vasat altı bir toplum haline geldik. Vasat. Çürütüyoruz. Vasatlık toplumu çürütür Ali. Çürütür toplumu vasatlık. Çürütüyoruz toplumu. Peki neden vasatı seviyoruz bu kadar? Biz değil, politikacılar seviyor. Çünkü vasat sorgulamaz Ali. Vasat sadece kabul eder Ali. Vasat hep ağlar. Biz öyle bir milletiz ki cenaze törenlerimizde bile kendimizi ağlayamayacağımız için parayla ağlayacak insan tutarız. Yalan mı söylüyorum Ali? Yok mu kültürümüzde? İşte bu hale geldik Ali. Bu hale geldik Ali. Orhan Gencebay zengin oldu, Ferdi Tayfur zengin oldu. Hepsi bunlar, bu arabeskçiler hepsi acayip para kazandılar. Sanatçılar onların yanında küçücük bir tane daire, apartman dairesi satın alamazken arabeskçiler, yani içimizi karartanlar. Bir de bize jilet attıranlar milyonlarca dolar servetin sahibi oldular.
Anladım abi. Anladım.
Milyonlarca dolar. Ama eğitim yok, görgü yok. Bizi
Memduh abi kapamadan bir son soruyla bitirmek istiyorum lütfen ama izleyicimiz demiş ki Memduh yurt dışından konuşmak kolay. Abi hangi ülkeden konuşuyorsun?
İstanbul. <laughs>
<laughs> Ya Allah'ım.
İstanbul'dan konuşuyorum.
Bayılıyorum. Abi son bir soru.
Bak Ali, işte bak Ali, bunlar seçiyor. İşte bu tipler seçiyor Türkiye'deki siyasetçiler Ali.
Rahmetli Uğur Mumcu ne güzel söylerdi. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak işte bunlar. Bunlar abi.
Abi son bir soruyla bitireyim ne olur. Bunu gündem şey yapar.
Bitir.
Yanan ormanlarımızın olduğu yer kamulaştırılmış abi. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve Türkiye tarihinde en çok orman yangını 3500 5200 küsür yangınla Ağustos'un 20'sine kadar çıkmış abi. Tarihteki en çok yangın dönemi. Çok ilginç. Sabah gazetesi çok ilginç bir haber yaptı abi. Bunu paylaşmak zorundayım çünkü eski söyleyemem.
Hı.
Berat Albayrak'a yönelik bir haber yaptılar abi. Berat Albayrak'ın hamlesi madencilikte yeni bir dönemi araladı. 3,5 trilyon dolarlık kaynak yer altında dediler abi. İlginç. Bak 3,5 trilyon dolar abi. Bu öyle yenilir yutulur değil. Ve ilginç bir şekilde yine bugüne kadar abi 500 küsür milyonluk altın çıkarmışlar yerin altından abi. Pardon, 520 ton altın çıkarmışlar. Toplamı da 461 milyar dolarlık altında yatıyormuş abi. Ayrıca yerin altında.
<laughs> Ali.
Abi ya 520 ton altın çıkarmışlar. Bunun tamamını Türkiye'ye bırakılan miktar %5 abi ya.
<laughs> Şimdi Ali ben bunu 2 gün önce bunu anlattım. Bu haberi sabahtan okudum diye değil. Akşam gazetesi bunu manşet yapmıştı.
Aynı haber işte abi. Aynı merkezde olduğu için akşamda da okursun, takvimde de okursun.
Şimdi aslında haber Anadolu Ajansı'nın haberi. Şimdi bak Ali'ciğim. Ülkelerin servetleri vardır. Buna milli servet denir. Ülkelerin. Bir de nakit şeyleri vardır. Gelirleri vardır değil mi? Buna da işte gayri safi milli gelir falan denir. 3,5 trilyon yeraltı kaynağı demek. Ne zaman çıkarılacağı bilinmeyen, çıkarılırsa ne kadar para harcayacağı bilinmeyen, çıkarıldığı anda piyasa fiyatının ne olacağı bilinmeyen bir ürün demektir. Bunlar 3,5 trilyon doları bugünkü piyasa fiyatından hesaplıyorlar. Hiç para harcamamış gibi ve yarın sabah çıkacakmış gibi.
Abi Lozan bitti ya, çıkarsınlar abi.
Bir dakika. 3,5 trilyon dolara çıkarabilmen için en azından bunun %40'ını yatırım ve işletme harcaması, işçilik, ham madde, makine parkı tabii.
Makinesi.
%40'ı. %40'ı. Ne yaptı abi? 700, 1,5 trilyon dolara gitti mi abi böyle? Bunu yarın çıkardın. De ki yarın sabah çıkardın ya, bir gecede çıkardın. Bir mucize oldu. Sevgili Peygamberimizin bir at sırtında şeye Allahu Teala'ya gitmesi gibi bir mucize oldu ya. Abi sen bu kadar bu ürünü çıkardığın andan itibaren yarın bunun fiyatı bugün 10 dolarsa fiyatı yarın 1 dolara düşer.
<laughs> Arz talep. Arz talep abi. Ya 1000 tane televizyon var piyasada diyelim ki 1000 tane de talep var. Birisi tuttu yurt dışından aynı gün 9000 tane televizyon getirdi. 10.000 televizyon, talep 1000. Ne olur o televizyon fiyatı?
Ucuzdur abi.
<laughs> Bu haberi yapan adam geri zekalı. Bunlar insanları
Abi 2024'te 222 ton altın ithal etmişiz. Ama <laughs> yani adamla dalga geçiyorlar. 520 ton da altın çıkartmışız. Ulan madem çıkarttık niye 220 ton altın ithal ettik diye.
<laughs> Çok güzel işte Ali. Ali ya yiyorlar Ali. Ya yiyorlar işte ya. Bak benim daha yurt dışında yayın yaptığımı zannediyor, bana geçiriyor. Ulan öğren önce ben nerede yayın yapıyorum. Gerizekalı. Allah Allah.
Beni de öyle zannediyorlar da abi, ülke yurt dışından nereden <laughs> yayın yapıyorsun diye.
Ah Ali'cim, ah canım Ali'cim, hepinizi çok seviyorum.
Neyse abi. Çok çok teşekkür ediyorum.
Hepinizi
Ağzına sağlık. Sevgili izleyiciler, lütfen her iki kanaldaki yayını beğenmeyi, abone olmayı, dostlarınızla paylaşmayı, katıl üyesi, Süper Chat'ten destek olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Mendo abi.
öpüyorum gözlerinizden. Devayı.